Evet aziz dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Sayın Maliye Bakanımız, Hazineden sorumlu Devlet Bakanı ve Cumhurbaşkanımızın damadı Berat Albayrak ne demiş? Biz dolarla uğraşmıyoruz, istesek düşürürüz. Yani şunu demeye getiriyor, doların düşmesini istemiyoruz. Vatandaşımızın çile çekmesini istiyoruz. Vatandaşımız çile çeksin, vatandaşımız iyice fakirleşsin, bütün mallarını, mülklerini alırken sıkıntıya düşsün. İyice kötü olsun manasına gelmiyor mu bu? Evet. Ya bakan dediğinin ne anlama geldiğini bilmiyor ya da gerçekten milletin, vatandaşın, insanımızın çile çekmesinden ayrı bir zevk alıyor. Ülkemizin içine düştüğü bu darboğaz, ekonomik kriz herkesi 7'den 70'e derinden bir şekilde etkilemişken bakanın bu şekilde mesajlar vermesi insanlar için çok büyük bir derin hayal kırıklığına sebep oluyor. Bunu efendim AK Partililer de, AK Parti'ye oy verenler de, AK Parti teşkilatında çalışanlar da izah edemiyorlar. Zira siz maaşınızı dolarla mı alıyorsunuz derken Ahmet Hakan'a veyahut da işte bugünkü açıklaması biz dolarla uğraşmıyoruz, istesek düşürürüz demesi artık komediden öte trajikomik bir hadise. İzahı olmayanın mizahı olur derler ya, bu da tam mizahlık bir olay maalesef. Bakan bizimle dalga geçiyor, ağam bizimle eğleniyor. Yani damadın yaptığı bu açıklamalar yani ne şekilde izah edilecek bilemiyorum. Yani tam bir komedi. Yani Cem Yılmaz'ın bu stand-up'larına gerek kalmıyor. İstesek doları düşürürüz demek ne demek? Yani biz doları efendim işte 7-8 liraya çıktı, 8,5 liraya çıktı. Bunu istesek biz işte 5 liraya, 4 liraya, 3 liraya düşürebiliriz. O kadar güçlüyüz. Abi düşürdüğünde biz sana düşürmem dedik. Vatandaşın beli kırılıyor yani, çatırdıyor. Akaryakıta her gün zam geliyor. Yani eğer siz bunu sıkmasanız normal seyrinde gitmiş olsa akaryakıt neredeyse iki katına çıkacak.
Milyarlarca, yüz milyarlarca para akıttınız. Ali Babacan deyimiyle 120 milyar dolardan fazla parayı heder ettiniz ki doları bu seviyelerde tutabilelim diye, ki daha da yükseliyor. Ve şimdi bizimle dalga geçer gibi istesek düşürürüz, biz dolarla uğraşmıyoruz. Yani ne kadar ayıp, ne kadar abes bir açıklama. Yani neresinden yaklaşırsanız yaklaşın, neresinden bu olaya bakarsanız bakın yanlış ve vatandaşı maalesef saf, aptal, hiçbir şeyden anlamaz konuma sokan bir anlayış. Bunu vatandaşımızın vicdanına bırakıyorum. Yani daha fazla da söylenecek bir şey yok. Artık vatandaşla eğlenmeyi bırakın. Lütfen ekonomik olarak vatandaşa bir yol gösterin. İşsizliği bitirecek, istihdamı artıracak yollara ihtiyaç var. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun aziz dostlar.